Değerli halkımız ve basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısında değişiklik öngören düzenlemenin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından onaylanmadan iptal edilmesi için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştur. Halktan desteği olmayan Statüko Partisi C H P, halkın desteğiyle mecliste görüşlerini hakim kılamayınca Anayasa Mahkemesi, geziciler on yedi Aralık darbesi, darbecilerle işbirliği yaparak kendi görüşlerini hakim kılmaya çalışmakta. doksan seneden beri halkın aleyhine çalışan yargı, yapılan değişiklikler, değişikliklerle referandum sonunda oligarşinin güdümünden kurtuldu diye sevinmişti. Fakat, fakat gördük ki yargı İsrail ve Amerika'nın paralelinde hareket edenlerin eline geçmiş. Halk olarak bunu asla kabul etmiyoruz. Yargının Kemalist minik azınlığın ve paralel yapının güdümünden kurtulup halkın yargısı olması şarttır. Bu da ancak halkın seçtiği vekillerin kontrolüyle olabilir. Bu yüzden yeni çıkacak Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu yasasına İnsan Hakları Derneği olarak sonuna kadar destek veriyoruz. Hiçbir mihrakın ele, ge- ele geçirdiği yargı silahını kullanarak halkın egemenliğine, iradesine engel olma hakkı yoktur. Minik azınlıkların halkın iradesini yargı vasıtasıyla tahakküm altına alması insan hakları ihlalidir. Bir ülkede halkın gücünün üstünde güç yoktur. Sözde bağımsız olduğu iddia edilen yargı, Amerika ve İsrail güdümlülerinin ve Kemalist oligarşinin elinden kurtarılmalı ve kontrolü halkın meclisine teslim edilmelidir. Bağımsız yargı, bağımsız yargı iddiaları komik bir aldatmacadan, saf insanları kandırmadan başka bir şey değildir. Her ülkede rejim çizgisini, rejim, rejim çizgisine yargı, yargı da o çizgiye bağlı olmalıdır. Rejimler ve yargı halkın talepleri, kültürü, inanışları, inanışları ile uyum içinde olmalıdır.
Şu anda çıkartılan feryatlar ufak azınlığın yargının kontrolünü halkın meclisine, meclisine geçmesinden duyduğu panikten kaynaklanmaktadır. Bağımsız yargı, bağımsız yargı palavralarını bir kenara bırakma zamanı gelmiştir. Halka bağımlı yargı istiyoruz. Yargı halkın taleplerine göre düzenlenmeli ve halkın meclisinin çalışmasına sürekli bir takoz gibi engel olan Anayasa Mahkemesi'nden kaldırılmalıdır. Yoksa halkın seçtiği vekillerin mecliste karar almasının bir anlamı kalmamaktadır. Halk vekilleri vasıtasıyla taleplerini gerçekleştirmeye çalışsa dahi çok minik bir azınlık Anayasa Mahkemesi'ni, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu bir şekilde ele geçirirse halkın, meclisin aldığı kararların bir önemi kalmayacaktır. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısında değişiklik öngören düzenlemenin veya başka kararlar baş, e, düzenlemenin veya başka kararlar Anayasa Mahkemesi'nden döndüğü takdirde halk, halkın meclisin bir anlamı, yetkisi kalmamaktadır. Her şey Anayasa Mahkemesi'nin güdümünde ise halk demokratik sistemde neden vekilleri seçiyor? Anayasa Mahkemesi üyelerini seçsin. Anayasa Mahkemesi gibi statükocular tarafından devlet mekanizmasına konulmuş kurumlardır. Hakimiyet kayıtsız şartsız halkındır. Sözü bir yazı, bir kandırmaca olmaktan çıkmalı. Anayasa Mahkemesi, Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu gibi kurumlarda halkın, halkın seçtiği vekiller aracılığıyla denetim mekanizması kurularak gerçeğe dönüştürülmelidir. Deniyor ki, yargı iktidarın güdümüne girecek. Bağımsız yargı kılıfıyla oraları işgal eden minik azınlıkların güdümünde mi olsun? Eğer esas olan halkın egemenliği ve iktidarıysa elbette ki meclisin güdümünde olacak. Bundan doğru ne olabilir? Bunu söyleyenler halkın çoğunluğuna rağmen oraları kontrolünde tutarak halkın iradesini hiçe sayan azınlıktır. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ve yargının denetimi meclis vasıtasıyla halkın kontrolüne girmelidir. Basın açıklamasına katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Kocaeli T V.